Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yaz aylarında ekranlara damga vuracak daha bir aşk dizisi geliyor. İşte arkadaşlar, başrollerini Furkan Andıç ve Nilay Deniz'in paylaştığı romantik komedi tadında muhteşem ekibiyle Çatı Katı Aşk dizisi geliyor. Artık Çatı Katı Aşk'ın tanıtım çekimleri başladı ve çekimlerden ilk görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Furkan Andıç'ın erkek başrol olarak yer alacağı 2020 yazında Kanal D ekranlarında izleyicisiyle buluşacak olan Çatı Katı Aşk dizisinin detayları bir bir belli olmaya başladı. Hercai dizisinin yapımcısı Mia Yapım'ın yapımcılığını üstleneceği Çatı Katı Aşk dizisinin senaryosunu Saygın Delibaş ve Fethi Kantarcı yazarken Çatı Katı Aşk dizisinin yönetmeni ise ünlü yönetmen Barış Yöş olacak. Herkes Çatı Katı Aşk dizisini merakla bekliyor. Çünkü yaz aylarında tam bir gençlik dizisi olacak ve bu yazda bildiğiniz üzere birbirinden güzel gençlik dizileri bizi bekliyor. Peki sizce arkadaşlar, Çatı Katı Aşk dizisi tutar mı? Cevaplarınızı yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.